Mobilya veya dolaplarınızın üzerinde gözle görünmeyecek küçüklükte canlıların gezdiğini görmeye başladığınızda paniğe kapılmayın. Bu canlılar kitap bitleri olabilir. Gördüğünüz canlı küçük, hızlı hareket eden bir organizma. Normal koşullarda kitapların etrafında bulunan tutkal ve benzeri şeylerle besleniyorlar. Ancak yeni kurulmuş evlerde duvar kağıtları, mobilyalardan arta kalan kağıtlar, ayrıca eve eşya getirdiğinizdeki kartonlar ve benzeriyle de yayılmaları söz konusu olabiliyor. Bu türdeki canlılar bir ortamda gözle görülmedikleri için uzun süre fark edilmiyorlar ve sayıca artıyorlar. Sadece temizlik yaparak sorunu çözemezsiniz. İlaçlama da yapmanız gerekiyor. Düzgün ve disiplinli bir şekilde iki üç gün aralıklarla kontrol ederek bulundukları noktalara ilaç yapmanızı öneriyoruz. Oldukça küçük bir organizma. Ne kullanabilirsiniz? Değişik rezidüel insektisitler kullanabilirsiniz. Böcek ilaçlarını kullanabilirsiniz. Saklandıkları, gizlendikleri noktalara, duvar arkalarına, dolap diplerine, süpürgeliklere yapabilirsiniz. Özellikle yeni yapılmış binalarda inşaat malzemeleriyle bulaş çok oluyor. Duvar kağıtlarıyla bulaş çok oluyor. Böyle şeylerle karşılaşırsanız size ne olduğunu şu anda burada göstermiş oluyorum. Bu bir kitap bitidir. Booklice diye de geçer.